Gerçek ve tam yoğuşmalı kombi E C A Confeo Premix'i daha yakından tanımak için hoş geldiniz. Enerjiyi en verimli şekilde kullanan çevre dostu E C A Confeo Premix'in nasıl çalıştığını görmek için lütfen ekrana dokunarak kombiyi çalıştırın. E C A Confeo Premix'in çalıştırılması ile birlikte gaz yakıt daire içindeki gaz tesisatından kombiye giriş yapar. Kombi içindeki gaz valfinden geçen ve gaz borusunda ilerleyen gaz yakıt hava gaz karıştırıcısına doğru ilerler. Dış ortamdan alınan yanma havası önce cihazın iç kısmına, buradan da hava gaz karıştırıcısına giriş yapar. Premix teknolojisi frekans kontrollü fan desteği sayesinde yanma havası ile gaz yakıtın en ideal şekilde karıştırılmasını sağlar. Hava ve gaz yakıt bileşenleri brülöre gelmeden önce geçtiği hava gaz karışımı giriş borusunda artık en mükemmel birleşimini sağlamış haldedir. Gaz yakıtın kombiye ilk girişiyle eş zamanlı olarak kalorifer tesisatından dönen ve soğumuş olan kalorifer devresi dönüş suyu da kombiye giriş yapar. Pompa aracılığıyla kombi içindeki su borusundan geçen soğuk su, ısınmanın gerçekleşeceği eşanjöre doğru yol alır. Soğuk su eşanjörü oluşturan sarmal şeklindeki borulara dolmaya başlar. Aynı zamanda eşanjörün orta bölümünde bulunan yanma odasına, brülörün içinden geçen ve ideal şekilde karışmış olan hava gaz karışımı yayılmaya başlar. Ateşleme trafosundan gelen elektrik akımı, brülörden yanma odasına dolan hava gaz karışımını ateşlemek için ateşleme elektrodlarına ulaşır. Karışımın yanmaya başlamasıyla birlikte eşanjörden geçen suyun en etkin şekilde ısınmasını sağlayan gerçek mavi ateş oluşur.
Yanmayla ortaya çıkan baca gazı içindeki su buharında yüksek miktarda gizli ısı enerjisi bulunmaktadır. Kalorifer devresinde üzerindeki ısıyı ortama aktarmış olan kalorifer devresi dönüş suyu, özel olarak tasarlanmış paslanmaz çelik eşanjör çevresinden geçen su buharıyla karşılaşır ve su buharı bünyesinde bulunan ısı enerjisini kalorifer devresindeki dönüş suyuna aktarır. Yani bacadan atılacak olan yüksek sıcaklıktaki su buharının gizli ısısını geri kazanıp kalorifer suyuna aktaran ve enerji tasarrufu sağlayan E C A Confeo Premix tam yoğuşmalı kombi, bunu yüzde yüz yedi virgül beşlik yüksek ısıl verimi ile konvansiyonel tip kombilere göre kullanıcısına yılda yüzde yirmiye varan enerji tasarrufu ile sağlamaktadır. E C A Confeo Premix kullanıcı emniyeti sağlayan toplam on yedi üstün emniyet sistemine sahiptir. İyonizasyon elektrodu ateşleme sonucu brülör üzerinde alev oluşup oluşmadığını kontrol etmeye yaramaktadır. Baca gazı emniyeti, atık baca gazının sıcaklık değerlerini ölçerek beklenmedik durumlarda anakarta geri bildirim yapmaktadır. Kalorifer devresi aşırı ısınma emniyet sistemi, eşanjörden çıkan kalorifer devresi su sıcaklığını doksan beş ve yüz beş derece olmak üzere iki kademeli olarak sınırlamakta ve gerektiğinde sistemin çalışmasını durdurmaktadır. Su basınç kontrol sistemi, maksimum üç, minimum sıfır virgül dört bar olan kalorifer devresi işletme basıncını ölçerek anakarta bildirmektedir. Kullanım suyu aşırı ısınma emniyeti, kalorifer devresi hattı üzerinde bulunmakta ve giden suyun sıcaklık değerini ölçerek anakarta geri bildirim yapmaktadır.